Arkadaşlar, yani şu an sıfır kişi arkadaş burada ama düşündüm ki ya başlayamıyor muyum? Günaydın. Ay aslında videoya dün başlayacaktım ama çekemedim yani. Utandım mı ne oldu bilmiyorum. Bugün de tüm gün okulum var. Bunu çekmek istedim. Bilmiyorum paylaşır mıyım, paylaşmaz mıyım, sadece bende mi kalır ama YouTube'da psikoloji öğrencileri hakkında bir şey çeken çok kişi yok sanki. E bir yenisi eklensin. <laughs> Ben psikoloji üçüncü sınıf öğrencisi Hatice. Ve bu hafta okulumun ikinci haftası. Muhtemelen ya tüm haftayı çeker öyle birleştiririm ya da belki üç gün falan çekip öyle birleştiririm. Ay kulaklığım düştü. Bu arada kulaklıkla konuşuyorum. Umarım sesim kötü gelmiyordur. <clears throat> Zaten biraz da hastayım yani biraz dedim on gündür falan. İlk defa böyle bir yerlere giderken bir video falan çekiyorum. Yani konuşarak hiçbir şekilde hiçbir zaman video çekmezdim. Neden başlamayı düşünüyorum? Çünkü e, geçen gün hani böyle ben vlog izlemeyi falan çok seviyorum. İzliyordum. Ay sürekli işte hukuk stajında bir günüm. İşte şöyle böyle. E, psikoloji stajı yazıyorum. Psikoloji staj vlog falan yazıyorum. Çıkmıyor. Keşke aklım olsaydı da staj yaparken çekseydim bu vlogları. Instagram'da paylaşmıştım ama reels olarak. Keşke aklıma gelseydi de. Ay böyle ne bileyim ya aşırı cesaretliyim şu an. Bakalım inşallah cesaretim kırılmaz ve bu videoları paylaşma cesaretini gösteririm.
Şeyi unutuyorum işte ben. Geldik yine videonun başladığı yere. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bundan sonra eğer güzel dönüşler olursa psikoloji alanında ve okul hayatımda olur, stajımda olur. Her yerden size video çekebilirim. Hoşça kalın.